Selamun aleyküm arkadaşlar. Karlı bir pazar günü. Kar yağmaya devam ediyor. Kuş uçuramadık. iki üç gündür. Biz de dedik şöyle kümesimizi bir ziyaret edelim. Sular da donmaya başladı bu aralar. Burada erkeklerimiz var. Henüz daha eşe atmadık. Erkekler eşe atılmayı bekliyor. Yalnız bu sene sadece hareketli hayvanlar. Bunlar da Ankara geneli böyle. Bu erkekleri değerlendirmeyi düşünüyoruz. Havada hareketli hedefine uzaklardan atış yapabilen kuşlar var. Onları eşlemeyi düşünüyorum. O da en fazla yedi tane veya sekiz tane erkek çıkar. Onlar işleyeceğiz. Diğerleri zaten kendi yıllardır beslediğimiz kuşlarımız. Sivaslılar mesela. Gök erkek. Babası şu an Sivas'ta. Büyük Arap erkeğin oğlu Arap erkek. İnzibat paça. Aşağıda dunuk erkek. Kardeşim Zeki'nin dunuk erkeği. Geçi bu Arap donun. Şurada boz benekliler, humey benekliler var. Şu erkeğimin bir yavrusu şu an havada uçuyor, humey benekli. Çok yüksek uçum, atım, gelim her şey var. Bunları tekrar dişileriyle birleştireceğiz. Gökbenekli erkeğim. Bu da güzel bir kuş. Sivas. Arka tarafta duran dumanlı benekli tepeli erkeğimiz de Rıza Şahin kardeşimizin bize hediyesi. Onu da değerlendireceğiz. Burada da bir kuş güzeli bir erkeğimiz var. Dumanlı benekli ayna kuyruk erkek. Kemik kıranlardan bir tane beyaz erkeğim kaldı. Diğerlerini, beyaz dişiler de var. Diğerlerini Aydın'daki arkadaşlara gönderdim. Değer kıymet bilen insanlara gitti. Onlar besleyecekler. Mardinli gökler. Saf. Mardin. Renklerinden de belli zaten saf Mardinli göklerimiz. Şurada bir açık karalı erkeğimiz var. Erkeklerimiz bundan ibaret. Yan tarafta da dişilerimiz var. Bir de onlara bakalım. Buradaki erkek fazlalığından fazlalıklarımız var. Hepsine yavru almayı düşünmüyoruz dediğim gibi. Bunlardan hoşuna giden, beğenen, isteyen olursa bunlardan sahiplendiririz arkadaşlar. Dişilerin olduğu tarafa geçelim.
Burada da dişilerimiz var. Bunların içinde birkaç da yavrularımız var. Kemiklerden bir beyaz yavru, küçük bir beyaz yavru da burada var. Şurada kafası dönük bir kemik yavru. İyileşir diye bekliyoruz. Kızıllar, kızıl benekliler, homeyler, çikolatalar, sarı takallar. Ala dişimiz kendi kendine yumurtlamış yatıyor. Sarı kırçıl kiremitli dişimiz ona keza. Bunların içinden de özellikli olanları kuşlarımızla eşleyeceğiz. Yine hepsinden yavru almıyoruz. Şu arkadaki dumanlı dişinin güzel bir yavrusu havada. Homey benekli öbür taraftaki çapar erkekle. Çok yüksek uçum atım. Hareketli bir hayvan. Oradan da devam edeceğiz. Yukarı sırada gözükenlerin hepsi özellikli hayvan. Hepsi atımlı kuşlar. Şunlar da ona keza. Şu gök sivaslı dişimiz. Beyaz dişi de çok özellikli uçup oynamış bir kuşumuz. Aşağıdaki alayız ala, ala yamalı dişi. Engin kardeşimden yine bizim kuşlardan alma bir yavru bize göndermişti. İki kardeş. İkisini de uçurduk. İkisi de oynadı. Bunun kuyruğu siyah. Çok nadir bir ala. Herkeste bulunmayacak şekilde. Bademli. Kuyrukları siyah. Kardeşi beş saat beş buçuk saat uçtu beyaz dişi. Diğer tarafta çok güzel, çok harika oyunları vardı. on beş takla, on takla, yirmi takla. Taklada çok kaldılardı. Çok geniş uçum, geniş uçumlu. Çok da geniş gezimliydi. Bunlardan da işte bir yedi sekiz tane dişi ördek erkeklerle buluşturacağız. Bahara bunlardan uçuracağız Allah nasip ederse. Fazlalıklarımızı da arkadaşlarla paylaşacağız. Hepinize hayırlı günler arkadaşlarım.